Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Golf 7.5 Highline paket. Araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Müşterimiz bizden Passat anahtar modelli anahtar istedi. Biz de uygulamamızı yaptık. Gayet de güzel oldu. Bütün özellikler problemsiz çalışıyor. Yani araca geldiğinizde kapı koluna dokunduğunuzda kapılar otomatik olarak açılır. Tekrar yine dokunduğunuzda da kapanır. Şöyle aracımızı bakın çalıştıralım yaptığımız anahtarla. Bir de camlarımızı indirelim. Açma tuşuna basılı tutuyoruz. Böyle önce kilitleyelim ve açtık. Camlarımız sunroof açılıyor. Kilitleme tuşuna bastığımızda da yine aynı şekilde camlarımız ve sunroof kapandı. Bu işlem ortalama yarım saat sürüyor. Yarım saat içinde yeni anahtarınızı yapabiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de. E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Golf 7.5 anahtarına ihtiyacınız varsa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu anahtarlarınızın tamamı kaybolduğunda İstanbul genelinde araç başında gelip anahtarlarınızı sıfırdan yapabiliyoruz. Bunun için servislerin 20 gün beklemesi gerektiğini söylerler serviste. Biz ise araç başında gelip aynı gün anahtarınızı yapıp veriyoruz birkaç saat içinde. Herkese iyi günler.